But you're not gonna put the rush of a thirty-foot drop in front of the future of your two children.
Dünya sinemasının en seçkin filmleri Mayıs ayında da T R T iki ekranında.
Teidän möilega fyrir krakkana er í bænum.
Ja kirjoitat ylös, mistä taulusta asiakas on kiinnostunut.
Emeklilik için gün sayan sanat eksperi Olavi rastladığı imzasız bir tablo karşısında bu kararını ertelemek zorunda kalır.
Ihmetteli siinä, herra.
Tabloyu ve ressamı araştıran yaşlı adam kendini ummadığı bir hikayenin içinde bulur.
Oikein No asiakas vaan kohteen harvoja mä kerron on tänne meille.
Bir anlaşma.
There's the man of the hour.
Piyangodan büyük ödülü kazandığına inanan ihtiyar Woody, kimse kendisine inanmasa da parasını almak için Nebraska'ya doğru yola çıkar.
Hold on, Dad.
Bu yolculukta ona pek istemese de oğlu eşlik edecektir.
I'm asking you.
Nebraska.
Can't get her to turn over.
Mi manda l'ufficio collocamento di Valmelaina.
Oscar ödülleri, onur ödülü. Nihayet iş bulan Antonio işte kullanmak üzere bir bisiklet satın alır. Fakat çok geçmeden bisikleti çalınır. Antonio on yaşındaki oğlunu da yanına alıp Roma sokaklarında hırsızları aramaya başlar. Vittorio De Sica imzalı bir klasik, Bisiklet Hırsızları.
Vabbè, ma devo guardare solo il numero della matricola. E che ci fai col numero della matricola?
Reykjavik Film Festivali Fipresci Ödülü. Festival de Nova Sinema Altın Kurt. Temizlik görevlisi Hannes için emeklilik zamanı gelmiştir. Ömrü boyunca aksi bir adam olan ve ailesini bile kendinden uzak durmaya zorlayan yaşlı adam, karşılaştığı olay sonrasında hayatını gözden geçirir. Yanardağ.
Þeir möguleika fyrir krakkana er í bænum.
Millions. Okay? We're gonna get that back.
Santa Barbara Film Festivali Phoenix Ödülü. Ülkeye yasa dışı yollardan giren Maya şartlar ne olursa olsun geleceğe umutla bakar. Ancak çalışma hayatında uğradığı haksızlıklar gitgide dayanılmaz hale gelir. Ken Loach'tan ilham verici bir hikaye, Ekmek ve Güller.
I believe in nothing. Nobody. Nada. Nothing but this. You hear me, wise guy? Now get out.
E nećeš. Dosta vaših izleta.
Ölüm döşeğindeki yaşlı anneleri için bir araya gelen bir aile. Son görevleri için beklerken araya giren miras kavgası ve diğer anlaşmazlıklar. Bosnalı Pejar Zalika'dan dram ve komediyi harmanlayan bir film. Odaklan Babaanne.
Nego čuvaj ti svoju Jurcu.
Now, we'll agree to forget how you got up here. But as far as most people are concerned, that weight is a myth.
Henüz yirmi üç yaşında dramatik bir kazayla hayata veda eden efsanevi sörfçü Jay Moriarty'nin
Like a Loch Ness monster.
But you're not gonna put the rush of a thirty-foot drop in front of the future of your two children.
hayat hikayesinden yola çıkan arkadaşlık, tutku ve mücadeleye dair çarpıcı bir anlatı.
Panic, two separate emotions.
Dalgaların Peşinde.
Fear's healthy, panic's deadly.
Io non fumo, me la darebbe una sigaretta?
Cannes Film Festivali en iyi yönetmen, Fipresci ve Ekümenik Jüri Ödülü.
Scusa,
Bir Rus şair, on sekizinci yüzyılda yaşamış Rus besteci Pavel Sosnovski'nin hayatını araştırmak için rehberi ve tercümanı eşliğinde İtalya seyahatine çıkar.
io penso di sapere perché tu fai questo.
Andrei Tarkovski'den insan ruhunun derinliklerine seslenen bir film, Nostalji.
Bisogna cambiare le mie biglietti. Devo partire fra due giorni.
La herencia, nuestra cultura.
Berlin Film Festivali en iyi senaryo dalında Gümüş Ayı, gerçek bir hikaye. bin dokuz yüz seksen beş yılında Meksika'da iki öğrenci bir müzeyi soyarlar. Kalkıştıkları işin etkileri tahmin ettiklerinden çok daha fazla olacaktır. Müze.
Está en Austria.
The joke on the board is they're thinking of renaming us the Model.
Yıl bin dokuz yüz otuz altı. Berlin Olimpiyatlarında rüzgar gibi esen Jesse Owens dört tane altın madalyaya uzanırken aynı zamanda ırkçılığı da mağlup ediyor. Rüzgarın Oğlu.
Tomorrow too, all week if I got to.
Might want to read this one.
F. Scott Fitzgerald, Thomas Wolfe, Ernest Hemingway gibi Amerikan edebiyatının önde gelen yazarlarını keşfeden editör Maxwell Perkins'in yaşam öyküsünden ilhamla etkileyici bir film, Fırtınalı Hayatlar.
So we wouldn't be so scared in the dark.
Hasta bir sahil kasabası, sörf tutkunu Fettah daima uzakları düşlemektedir. Kasabaya gelen Avrupalı bir turiste aşık olur. Bu aşk hikayesi bir arayış hikayesine dönüşecektir. Atlantik.
Siin on ka teisi kaitseliitlaste naisi.
Göteborg Film Festivali en iyi film. Tallinn Black Nights Film Festivali Don Quixote ödülü. bin dokuz yüz kırk bir. Sovyet işgalcilerin Sibirya'ya sürdüğü masum Estonyalılar. Erna ve küçük kızı cehennemden çıkmayı başarabilecek mi? Rüzgarların Arasında.
Nur das Beste für die Gäste.
Stefan Zweig'ın aynı adlı eserinden. Avukat Barok bir gemi seyahati esnasında Naziler tarafından tutuklanır. İşbirliğini kabul etmeyince işkencelere maruz kalır. En büyük dayanağı ise satrançtır. Satranç.
Ich bin zu Besuch aus Amerika.
Sevilla Film Festivali Jüri Büyük Ödülü, İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Japonya teslim olmak üzeredir. yirmi iki yaşındaki asker Hiro Onoda'ya bir görev verilir. Filipinler'deki bir adada savaşı on bin gün daha sürdürmek. Onoda.
ここで徹底抗戦の準備をするためです。
Gijón Film Festivali Jüri Özel Ödülü. Yeni zengin bir müteahhit akıl ve duyguları arasına sıkışan bir kadın ve hırslı bir nöroloğun yolları kesişir. Kuşlar Dönünceye Dek.
Ben de babam gibi yalnız ve cesurum.
Henüz on iki yaşında hayatın tüm yükünü sırtlamak zorunda kalan Hasan'ın hikayesi. Selim Güneş'in Sabahattin Ali'nin Ayran adlı öyküsünden ilhamla çektiği Kar Beyaz.
Başıma çıkmıştım.
I haven't quite decided who I'm going to shoot yet.
Dünya sinemasının en iyi örnekleri orijinal dillerinde altyazılı olarak T R T iki'de.
Before the vultures start circling.